Herkese merhabalar, Damla'nın Mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Görüntüsüyle iştah açan hamsi hazırlıyorum. Hamsimizin püf noktalarını ve bütün ayrıntılarını kaçırmadan izleyebilirsiniz. Videoyu izlemiş olduğunuzda tarifimi beğendiyseniz ve videonun sonunda beğeni yapmayı, yorum yapmayı veya da görmesini istediğiniz, sevdiğiniz dediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşmayı lütfen unutmayınız. Şimdi tarifime geçiyorum. Öncelikle taze balık alıyoruz. Taze balığımızı nasıl anlarız? Şimdi size bunu göstereceğim. İçini açmış olduğumuzda içi kıpkırmızı olmalı. Siyah olursa o zaman bu bayat balık demektir. Bu taze balığın görmüş olduğunuz görüntüsüdür. Balığımızın kılçığını çektiğimizde kolaylıkla ayrılmıyorsa bu balık gerçekten tazedir. Bayat balıkların kılçığı dahi çok kolay dağılıyor. Bu demek balık eğer dağılıyorsa kılçığından çok kolaylıkla, o zaman bu balık taze değildir. Bütün ayrıntıyı dikkate göz önünde bulundurarak balıkçıdan alırken öncelikle balıklarından bir tanesini temizlemesini isteyebilirsiniz. Mevsimindeyken hamsilerimizi bolca tüketebiliriz. Faydalı olan hamsimizi omega 3'ten faydalanalım. Çocuklarımıza kılçıklarını temizleyerek pişirelim ve görmüş olduğunuz güzel sunumlu hamsiyi fırında pişirelim. Ve bütün hamsilerimi aynı şekilde hepsini temizliyorum ve kılçıklarından hepsini ayırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listemi tüm olarak açıklamalar bölümüne ayrıntı olarak ekleyeceğim. Dilediğinizde açıklamalar bölümünden tüm malzemeyi bulabilirsiniz. Sizlere çok küçük bir ayrıntı vermek istiyorum. Balığımızın taze olup veya da bayat olduğunu bilmiyorsak pişirdiğimizde bayat ise çok fazla ağır bir kokusu olur pişirdiğimiz zaman. Ama taze balığın kokusu çok fazla olmaz. Eğer eviniz çok fazla ağır kokmuşsa pişirdikten sonra bu bayat balıktır veya da birkaç günlük taze olmadığını ifade eder. Balıklarımın bir kısmını temizledim. Üzerine 1 litre suyu alıyorum ve üzerine 1 tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum. Baharat kaşığım benim küçük olduğu için 2 tane ekledim. 2 tane baharat kaşığı 1 tatlı kaşığına denk geliyor. Tuzu da ilave edip balıklarımı temizlemeye devam ediyorum. Balıklarımı ben temizlerken suyun içerisinde tuzlu suya bırakıyorum. Bu şekilde içerisinde kan kesinlikle kalmıyor ve balıklar diriliğini koruyor. Balığınızı temizlerken elinizde koku kalmasını istemiyorsanız Limondan birkaç damla avucunuza sıkın ve elinize güzel bir şekilde ovup yedirin. Daha sonra balığınızı temizleyin. Ellerinizde koku kalmayacak. Bütün balıklarımın hepsini bitirdim. Dilerseniz balığınızı içerisinde bu şekilde 10 dakika bekletebilirsiniz. Veya da direkt suyun altında 2-3 tur yıkayıp süzgece alabilirsiniz. Daha sonra süzgeçte suyunu bıraktırdım. 20 dakika beklettim. Üzerine balıkların bir tatlı kaşığı tuzu alıyorum ve güzel bir şekilde sirkeleyerek her yerine tuzun gelmesini sağladım. Dilerseniz yıkadıktan sonra tuzunu ve bu şekilde karıştırıp bırakabilirsiniz. Ben tuzunu septikten sonra karıştırıp direkt borcamıma, tepsime hazırlamaya geçiyorum. Balığımızın tabanına çeyrek çay bardağı olacak kadar mısır unu hazırlayalım. Çok fazla da gelebilir. Tabanına 2 tatlı kaşığı ve üzerine de 2 tatlı kaşığı olacak kadar mısır unu sepmemiz yeterli gelecek. Ben borcam kullanıyorum. Sizler dilerseniz tepsinize yağlı kağıtla sererek de hazırlayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı fazla bile geliyor. Gördüğünüz gibi tereyağımızın çok fazla ihtiyacımız yok. Borcamımın tabanına tereyağını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra da mısır unu sepeceğim. 1 veya 2 tatlı kaşığı olacak kadar mısır unu sepiyorum. Mısır ununu her yerine gelmesini sağlayalım. Her yerine eşit bir şekilde mısır ununu alması için borcamımı böyle sallayarak her yerine gelmesini sağlıyorum. Borcamımızın tabanına mısır unu ve tereyağını güzel bir şekilde sürmüş olduğumuzda güzelce kızaracak ve çok lezzetli olacak. Her yerine mısır ununu yaydım. Balıklarıma sarmaya ve şeklini vermeye geçelim. İster baş kısmından isterseniz kuyruk kısmından sarabilirsiniz. Nasıl rahat sarabiliyorsanız o şekilde sarın. Tekrar gösteriyorum. İçeri doğru böyle saralım. Balıkların kılçıklarından temizlemiş olduğumuz için bebekler ve çocuklar çok kolay, çok ve rahat yiyebilecekler. Belki de görüntüsünden dolayı yemeyen bebekleriniz ve çocuklarınız dahi gerçekten çok sevecekler. 9 aylık olan bebekleriniz artık balık yemeye de başlayabilir. Böyle hazırladığınız için bebeğiniz çok rahat yiyebilir.
Misafirleriniz geldiğinde bu sunumu hazırlayın. Gerçekten çok sevecekler. Hamsilerimin şeklini verirken ben fırınımı açtım ve ısınıyor. Altı üstü fanlı olarak pişireceğim. Öncelikle fırınımı 200 dereceye ayarladım ve ısıtıyorum. Daha sonra fırınımın derecesini 180 dereceye indireceğim. 30 dakika fırınımda pişireceğim. Balıklarımın hepsini bu şekilde hazırlıyorum ve tepsime dolduruyorum. Sarma sarar gibi balıklarımın hepsini sardım ve hazırladım. Balıkların en üstüne tekrar mısır unu sepiyorum. Tatlı kaşığı olacak kadar mısır unu septikten sonra yarım limonu sıkıyorum. Dilerseniz limon sıkmaya da bilirsiniz. Balıkların üzerine her yerine gelecek şekilde airfryer yağdanlığıyla yağını püskürtüyorum ve daha sonra ısıtmış olduğum fırınıma verdim ve fırınımdan 30 dakika sonra çıkardım. Balıklarımı soğutmadan sunum için hazırlıyorum. Sizlere daha yakından tabağıma alıp gösteriyorum. Umarım bugünkü tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı veya da görmesini istediğiniz eş, dost, akrabalarınızla, sevdiklerinizle tarifimi paylaşmayı lütfen unutmayınız. Tarifimle ilgili görüş ve önerileriniz olursa lütfen yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Görüş ve önerileriniz ve fikirleriniz benim için çok kıymetli. Tabağıma birazını aldım ve daha yakından gösteriyorum. Tane tane balığımız ve lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Böyle kılçıksız bir şekilde çocuklarımız çok rahat yiyecek. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz ve bir dahaki güzel farklı tariflerimi kaçırmadan izleyebilmeniz için bildirim zil sesini açık bırakmayı, aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Birbirinden güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.